Hepinize tekrardan merhabalar güzel insanlar. Çok güzel bir seri başlatmak istiyorum. Yine bir oynatma listesi. Nasıl bir fikir aklıma geldi? Günlük hayatta bu şekilde 30 tane konu belirledim. Günlük İngilizce ile ilgili tamamen ve bunlarla ilgili birer videoda, inşallah sıkıntı olmazsa yani 30 videoda her bir konuyla ilgili çeşitli diyaloglar analiz edeceğiz. Kelimeleri öğreneceğiz, yapıları, kalıpları öğreneceğiz. Nasıl o alanlarda konuşulur bunu göreceğiz. Gördüğünüz gibi dikdörtgen içerisine aldım. Tanışma, yol tarifi, restoran, yardım, aile, meslek, spor fark etmez. Bunları tek tek yapmaya çalışacağız. Tabii bunu mümkün mertebe devam ettirmeye çalışacağım. Sizden gelen tepkiler çok önemli. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olmanız çok önemli. Dolayısıyla videoları da tabii ki de mümkün mertebe takip ederek, yani atlamadan iyi bir şekilde ilerlersek bence günlük olarak çok iyi bir şekilde konuşabiliriz. En azından o alanlarla ilgili kelimeleri, yapıları rahat bir şekilde öğrenebiliriz. Hazırsanız ilk başta tanışmayla başlıyoruz. Çayınızı kahvenizi alın, rahatlayın, acele etmeyin. Hadi bakalım, basit paragraflar. İki diyalog getirdim bugün size. Gördüğünüz gibi tanışma 1, tanışma 2. Gördüğünüz gibi çok iyi bir şekilde renklendirdim. Bu şekilde ne olacak? Siz anlayabileceksiniz hemen ne neyin çevirisi. Burada iki tane arkadaşımız var gördüğünüz gibi. Biri John, biri Arnold. Bunlar tanışıyorlar. Basit paragraflar olacak genelde. Çok zorlayıcı şeylere geçmeyi düşünmüyorum. Taleplere göre de bu değişebilir. Hadi bakalım. Bismillah diyelim ve başlayalım. Hi. Merhaba. Hello da diyebilirdik. Hi. My name is John. Benim adım John dedik arkadaşlar. Burada my name is John, I am John da diyebilirdik direkt olarak. I am John. O şekilde de söyleyebilirdik. What is your name? Buradaki S is demektir. What's your name? Bu şekilde de telaffuz edebilirsiniz. Adın ne? Senin adın ne? Bunlar karşılaşıyorlar ve tanışıyorlar. Hi John. Merhaba John diyor. I'm Arnold. Bakınız burada my name is dedik. Burada I'm dedik. I'm Arnold. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Nice to meet you. Burada I'm glad to meet you da diyebilirsiniz. Şu an tabii herhangi bir yere yazamıyorum ama glad, glad bu şekilde telaffuz edebilirim. Tabii farklı farklı tanıştığıma memnun oldum cümlesi var. Burada sadece bunu görelim. Zaten çok fazla diyaloglar nasipse yapacağımız için bunları iyi bir şekilde aklınıza alabilirsiniz. Nice to meet you too, Arnold. Diyor ki ben de tanıştığıma memnun oldum. Buradaki too ben de demek istiyoruz yani. Nice to meet you too. Bunu demek yerine arkadaşlar direkt olarak me too da diyebilirdik. Me too, ben de. İlla böyle uzun bir şekilde kurmak zorunda değiliz. Arnold, Where are you from? Nerelisin? Nerelisin? Burada arkadaşlar where do you come from? Yani nereden geliyorsun da çok yaygın bir kullanımdır. Where are you from? Bu bildiğiniz durum cümlesi. Mesela o nereden geliyor desek where is she from? Kadın için. Erkek için where is he from? O nereden geliyor? Yani nereli şeklinde bunu söyleyebilirdik. Tamam mı? I'm from Turkey. I'm from Turkey. Ben Türkiye'denim ya da I come, come var ya gelmek fiili. I come from Turkey. Bunu bu şekilde de diyebilirdik. Ben Türkiye'denim. Bunu birazdan arkadaşlar İngiliz Türkçelerinden bakıp İngilizcelerini biz de yazmaya çalışacağız. Belli bir kısmını ödev vermeye çalışacağım çünkü size. How about you? Ya sen? Burada arkadaşlar how about you kullanabilirsiniz. What about you? Şu what var ya. What about you? How'ın yerine what koyarsanız o da olur. Ya da kısa olarak and you, and you. Hani and var ya bağlaç ve demek. And you, peki ya sen? Şeklinde bir anlamda çıkabilir. Devam edelim. I'm from the United States. Ben Amerika Birleşik Devletleri'ndenim. Amerika'danım. Sonra tekrar soruyor. Are you here for vacation or work? Tatil için mi yoksa iş için mi buradasın? Şimdi are you here, burada mısın dedik. For, bir şey için burada mısın? Vacation, tatil. Burada travel vesaire de olabilirdi. İngiliz İngilizcesi, Amerikan İngilizcesi değişiklik gösterebiliyor. Or work, ya da bir iş gezisi mi bu senin için diyor yani iş için mi buradasın? Arkadaşımız da diyor ki I am here, buradayım. Ne için? For work, iş için buradayım. Bu benim için bir iş gezisi. What do you do? Sen ne iş yapıyorsun? Şimdi bunun tam çevirisi arkadaşlar ne yaparsın demektir geçmiş zamanda. Fakat bu günlük dilde ne iş yaparsın sen, mesleğin ne, profesyonellik alanın ne anlamında bir soru ifade eder. Bunu da söylemiş olalım. Arkadaşımız diyor ki, bu John muydu? <laughs> Herhalde John'du. Bu da Arnold'tu. John diyor ki I am a software engineer. And you? Ben yazılım mühendisiyim. Ben diyor yazılım. Donanım demek için arkadaşlar donanım mühendisi olmak hardware. Hardware. Burada hard var ya zor anlamında. Hardware. Software yazılım mühendisi. Engineer. And you? Gördünüz mü? Bu sefer and you dedik. Burada how about you, what about you, and you şeklinde veya uzun uzun what do you do şeklinde de söyleyebilirdik ama ne gerek var? O da diyor ki Arnold, I am a graphic designer. Yani ben bir grafik tasarımcıyım. Ben bir grafik tasarımcıyım. Mesleğini söylüyor. Devam edelim.
Diyor ki John, that's interesting. İlginç. Yani böyle ilginç derken etkilendi. O yüzden böyle söylüyor. Sonra diyor ki do you like it here? Burayı seviyor musun? Sevdin mi diye çevirmişsin ama atıyorum karşılaştınız, yeni taşındı. Do you like it here? Burayı sevdin mi şeklinde de çevirebilirsiniz. Burada fark ettiyseniz arkadaşlar it var. Niye do you like here değil? Çünkü öyle yaparsak burada bir nesne eksikliği olur arkadaşlar. Bu bazı cümleler var böyle İngilizce'de. Do you like it here? Buradaki it aslında here. Bulundukları yeri bahsediyor. Nesne eksikliği olmasın diye it ile bunu veriyoruz. Do you like it here? Bunu direkt olarak peki burayı seviyor musun gibi ya da sevdin mi şeklinde çevirebiliriz. Diyor ki yes, it's a beautiful city. Evet, burası güzel bir şehir. Beautiful. Beautiful city. Şehir, city. Beautiful, güzel. Devam edelim. I'm enjoying my time here. Burada vakit geçirmekten keyif alıyorum. Enjoy arkadaşlar keyif almak, zevk almak, tadını çıkarmak. Zamanımın tadını çıkarıyorum aslında. Tam çeviri olarak böyle de söyleyebiliriz ama burada tabii ki de modomot çevirilerden kaçınıyoruz. Benim genelde anlatımlarım böyledir. Karşı tarafa neyi anlatmak istiyoruz? Aslında önemli olan nokta bu. Devam edelim. That's great to hear. To hear. That's great. Güzel. Ne güzel? To hear. Duymak. Bunu arkadaşlar bir fiilin başına to gelirse mak mek eki mastar katabilir. Ki burada öyle. Duymak. That's great. Onu tanımladık. Duymak güzel. Harika demek aslında da güzel demişiz. Maybe, belki we can grab a coffee sometime. Belki bir ara kahve içebiliriz. Yeni tanıştık. İstersen bir ara bir kahve içelim. We can grab, grab kavramak gibi bir anlama gelir ama bu bir kalıp gibidir arkadaşlar. Grab a coffee. Böyle bir kahve yudumlamak, kahve içmek. Kahve içmek. Bu şekilde bunu düşünebilirsiniz. Detayına zaten gerek yok. Grab a coffee sometime. Belki bir ara. Sometimes derseniz bazen olur. Sometimes bir ara gibi bir anlama gelir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Maybe, perhaps de belki demektir. Perhaps belki biliyorsunuzdur. Devam edelim. Sure, that sounds good. Tabii, kulağa hoş geliyor, yapabiliriz diyor. Renklendirmelere zaten başından beri dikkat ediyoruz. Kulağa hoş geliyor. Evet, ilk tanışma diyalogumuz buydu arkadaşlar. İkincisinde iki tane ablamız konuşuyor. Bu da işle ilgili. Bakalım. Hello, merhaba. Biraz daha hızlanalım isterseniz. I am Allison. Ben Allison. Do you work in this building? Bu binada mı çalışıyorsun? Bakınız, do you work? Çalışıyor musun? In this building. Bu binada mı? İçerisinde in edatıyla veriyoruz tabii ki de. Bu binada mı çalışıyorsun? Karşılaşıyorlar atıyorum yemekhaneye çıkarken vesaire gibi bunu düşünebilirsiniz mesela.
O da diyor ki Hi Allison. Hi, merhabalar. Burada Alex demişiz. Allison arkadaşlar. Bunu demek ki yazarken şey yapmayı unutmuşum. Hi, isim yani bildiğiniz. I do, yes I do. Evet, çalışıyorum. Burada fark ettiyseniz kısa bir şekilde cevap verdik. İngilizce'de böyle kısa cevaplar vardır arkadaşlar. Burada yes, I work here de diyebilirdi ya da I work in this building şeklinde evet bu binada çalışıyorum diye uzatabilirdi. Ama gerek yok. Evet, I do, çalışıyorum oldu. Buradaki fiil neyse bu do o anlama gelir. Eğer yüzmekten bahsediyorsa mesela bu havuzda mı yüzüyorsun? Yes I do. Evet yüzüyorum gibi bir anlama gelir. Do cümleye göre anlam getirir burada. Yapmak demek değildir yani. Yardımcı fiil pozisyonundadır. Devam edelim. My name is Lily. Çok kolay. Benim adım Lily. What about you? Ya sen? How about you? And you? Hepsini kullanabilirdik. Yes, evet. Bakalım uzun bir cümle ya, biraz göz korkuttu. I work on the fifth floor in the marketing department. Beşinci katta pazarlama departmanında çalışıyorum. Bakınız arkadaşlar, I work, çalışıyoruz. On edatı kullandık çünkü floor, katlarda biz on edatını kullanırız arkadaşlar. Bilmem kaçıncı kat, bir zemin olarak düşünün bunu, o yüzden kullandık. Ama bir departmanın içerisinde anlamında da in the marketing, pazarlama. Department zaten çok benzer, departman. Kat anlamında floor, fifth, beşinci anlamına gelir. And you, ya sen? Diyor ki yine I work on the third floor in the finance department. Burada arkadaşlar third üçüncü demektir. Bunlar özeldir. First, second, third. Bunlar birinci, ikinci, üçüncü. Belki bunları daha fazla araştırmak isterseniz. Cıncı derken bu şekilde söylüyoruz. I work on the third floor, üçüncü katta ama nerede? Finance departmanında, finance department. Burada çalışıyorum dedik. O zaman devam. Oh, that's cool. Oh, bu güzel diyor. Çok güzel bir kalıp ve çok kullanılır. How long have you been working here? Burada ne kadar süredir çalışıyorsun? Bu arkadaşlar İngilizce'de present perfect continuous tense ne demektir? Hemen ufak bir geçeyim. Biraz anlaşılması zor bir gramer konusudur. Çünkü Türkçe'de tam karşılığı yok. Geçmişte başlamış bir olay düşününüz. 3 yıl mesela. Aslında bu iş buna çok iyi. 3 yıldır çalışıyorsanız siz 3 yıl önce başlamışsınızdır. Şu zamana kadar bir süreç vardır ve belki bundan sonra çalışmaya devam ediyorsunuzdur bir 5 yıl daha. Dolayısıyla geçmişte başlamış ve günümüze bu şekilde etki veren ve daha da devam edebilme potansiyeli olan durumlarda biz present perfect continuous tense'i kullanırız. Dolayısıyla diyor ki ne kadar süredir çalışıyorsunuz? Neden bu zamanı kullanıyor? Çünkü biliyor ki bu burada birkaç yıldır çalışıyor.
O yüzden bunu söylüyor. O da diyor ki it's been about 2 years now. Yaklaşık 2 yıldır çalışıyorum. Gördüğünüz gibi şimdiki zaman gibi çevriliyor. Burada da arkadaşlar bu S takısı has demektir. Hatırlayın present perfect continuous'u eğer biliyorsak veya present perfect tense'i. It has, he, she, it de has alıyordu. You, we, they de vesaire have alıyordu. Burada da diyor ki it has been aslında bu. Oldu, çalışıyorum anlamında. Aslında 2 yıl oldu diyor tam çevirisi. Biz buraya çalışıyorum diye çevirmişiz, fark etmez. 2 yıl oldu diyor. Belki 4-5 yıl daha devam edecek. Süre gelen bir olay var. Her zamanki gibi what about you? Ya sen? O da diyor ki bakınız have geldi. Çünkü I've diye kısalttım ama I have been here for 6 months. 6 aydır buradayım. Bakınız burada burada çalışıyorum diye çevirmeyi tercih etmemişiz, fark etmez. Yine aynı cümlemiz do you like it here? Burayı seviyor musun diyor. Tamam. Yes, evet. It's a great, great place to work. Bakınız yine mastar. To work çalışmak. Buraya kop diye koydum. İçin, çalışmak için aslında to work harika bir yer. Burası it's. Buradaki it arkadaşlar here'ın yerine geçiyor yani. It's a great place to work. Burası çalışmak için harika bir yer. Yani bu bina gibi düşünebilirsiniz. The people are nice. İnsanlar nazik, güzeller. And the environment is good. Ve ortam güzel, şahane. Çok güzel bir çalışma ortamı gibi düşünebilirsiniz. Ve son kısma geldik. Hemen dayanıyoruz, atlamıyoruz değil mi arkadaşlar? İleri almıyoruz. I agree. Katılıyorum. Burası güzel bir yer. By the way, bu arada, bu arada demek arkadaşlar. Do you have any lunch plans today? Bugün için öğle yemeği planın var mı? Do you have? Var mı? Sahip misin? Any lunch plans? Lunch öğle gibi düşünebilirsiniz. Öğle yemeği aslında. Planların var mı? Herhangi bir planın var mı? Diyoruz aslında burada. Hiç gibi any burada kullanmak zorundayız gramer olarak. Var mı bugün için? Bugün yani aslında. O da diyor ki no, not yet. Hayır, henüz değil. Yet henüz demek yok yani. Henüz yok. Not yet. O yüzden diyor ki do you wanna have lunch together? Birlikte öğle yemeği yemek ister misin? Do you want? İster misin? To have lunch. Günün öğünleri have'le kullanılır arkadaşlar. Have breakfast, kahvaltı yapmak, have lunch, öğle yemeği yemek, have dinner, akşam yemeği yemek gibi düşünebilirsiniz. Devam edelim. Sure, tabii ki. Of course da diyebilirdik. That sounds great. Harika olur ya bu diyor. Let's meet in the lobby at 12:30 ya da half past 12 şeklinde söyleyebilirsiniz arkadaşlar. 12.30. Yani burada 12, buraya 30 diye okunabilirsiniz. Okuyabilirsiniz.
Bunun farklı okunuşları var. Saat 12.30'da lobide buluşalım. Let's meet. Let arkadaşlar, let us yani haydi yapalım, haydi gidelim, haydi koşalım. Bu gibi şeyler de kullanılır. Meet zaten buluşmak demektir. Lobide buluşalım. Son, perfect, mükemmel, çok güzel. See you then. Görüşürüz o zaman. Artık planlaştılar, plan yaptılar. Görüşürüz diyor. Şimdi bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Ufak yapmanızı istediğim bir şey var. Bu dersten maksimum verimi almanız için. Hop. Gördüğünüz gibi bu ilk diyalogumuzdu. Bunları nokta nokta yaptım. Sizden istediğim, şimdi beraber okuduk. Şimdi üretme aşaması, konuşma aşaması. Burada gördüklerinizi, mesela ben biraz yardım edeyim. Merhaba, hi. Benim adım John. I'm John. Ya da my name is John. Senin adın ne? What's your name? Şu an ekrana bakarak bunları söyleyebiliyorum. Veya merhaba John, hi John. Ben Arnold, I'm Arnold. Tanıştığımıza memnun oldum. Nice to meet you. Gördüğünüz gibi bu şekilde sizin bunların tamamını kurmanızı istiyorum. Hata yaparsanız kendinize ufak bir ceza verip başa alabilirsiniz. Bu birinci diyaloğunuz. Burada ikinci diyaloğunuz. Bunları nacizane sizden yapmanızı istiyorum. Maksimum verim için. Evet, bu kadar. Şimdi bizi Instagram'dan bu arada beni takip edebilirsiniz. Okan ile İngilizce. Budur benim Instagram hesabım. Bu kanalda tabii düzenli bir şekilde video atmaya çalışacağım. Tabii videonun başında dediğim gibi beğenmeniz, yorum yapmanız, abone olmanız çok önemli. O halde bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Allah'a emanet olunuz.